Merhaba arkadaşlar. Sizlere yeni bir oyamla geliyorum. Yelpaze örneğim. Ben çok sevdim. İnşallah siz de seversiniz. Çok güzel bir oya. Şimdi ben burayı ipimi ekledim. Şu alt kısmını yeşilini yapacağım. Evet, iki zincir çektim. İlmek almadan şu aralıklarla batıyorum. Bir defa da çıkarıyorum. 1 2 1 2 1 2 1 2. Evet arkadaşlar, alt kısmına devam ediyoruz. 1 2 zincir çekiyoruz. Bir defa da çıkarıyoruz. 2, evet, 1 2 1 2. Evet, şimdi oyamızın yaprak kısmına geçeceğiz. Şöyle dönüyoruz. Buradaki ilk halkamıza bağlantı yapıyoruz. Sonra zincir çekiyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 tane zincirimizi çekiyoruz. Aynı halkamızın içine ilmek almadan şöyle bir tane halkamızı yapıyoruz. Şu şekilde. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 zincir çekip aynı halkamızın içine bir tane halka daha yapıyoruz. Evet. Şöyle iki tane halkamız oldu. Şimdi şöyle döndürüyoruz. İpimiz. Evet arkadaşlar, şimdi bu birinci halkamızın içine sık iğne yapıyoruz. 1 2 3, 4, 5 tane sık iğnemizi yaptık. Şimdi 1, 2 zincir çekiyoruz ve burayı yaprağını yapacağız. Evet, 1, ikincisini azıcık daha uzatıyoruz. Şimdi üçüncüsünü ondan biraz daha uzatıyoruz. Şimdi 2 ilmek alıyoruz. Evet. Şu yaprak kısmını yaptık. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Bu en son yaptığımızın, evet, şurasında sık iğne olarak iniyoruz. 1, 2, evet, 3 tane sık iğne olmuştu. 4, 5, 6. 6 tane sık iğnemizi yaptık ve bağlantımızı yapıyoruz. Evet, yaprağımızın bir tanesi oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet, şu kısmına da 10 tane sık iğnemizi yaptık. Halkamızın bir tanesi oluştu. Şimdi ikincisine geçiyoruz. Evet, burada yaptığımız halkamıza 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane sık iğnemizi yaptık. Şimdi 1, 2 zincir çekiyoruz. Bu taraftaki yaprağını yapıyoruz. Şöyle ilkini kısa olarak yapıyoruz.
İkincisini ondan biraz daha uzatıyoruz. Evet, üçüncüsünü ondan biraz daha uzatıyoruz. Sonuncusuna iki ilmek alıyoruz. Yine onlardan daha uzun olarak çıkarıyoruz. Şimdi şuradan buradan sık iğne olarak aşağıya iniş yapacağız. 1, 2, 3. İlk önce 3 tane zincirimizi çekiyoruz. Şu aradan 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğnemizi yaptık. Buraya bağlantımızı yapıyoruz. Evet. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. 5 tane sık iğnemizi yapıyoruz. Ve burayı bağlantımızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Yaprak kısmımız olmuştur.